otuz bir Temmuz bin dokuz yüz doksan altı doğumlu olan Irmak Arıcı güncel olarak yirmi üç yaşındadır. bir altmış sekiz boyu bulunan Arıcı elli iki kilogramdır. Çankırı'da hayata gözlerini açmış olup Aslan Burcu'na mensuptur. Irmak Arıcı her ne kadar Çankırı'da doğsa da anne ve baba tarafından aslen İzmirli olduğunu birçok röportajında açıklamıştır. Veteriner Fakültesi mezunu başarılı isim aslında veteriner hekimi olduğunu ancak müzisyenliği kendisi için beni ben gibi hissettiriyor düşüncesiyle büyük bir zevkle yaptığını zevkle yaptığını dile getirmiştir. Milyonlarca insanın duygularına ve gönüllerine misafir olmanın gurur verdiğini belirtmiştir. Samimiyet ve gönül güzelliğini her zaman hayatının ilk planında tutan Arıcı, hayatını da vefa üzerine kurmuş ve hiçbir zaman affedemeyeceği şeylerin vefasızlık, nankörlük ve iftira olduğunu aktarmıştır. YouTube sitesine kendisine ait beste ve sözüyle yüklediği parça, Gece Gibi Gönlünle büyük bir çıkış yakalamıştır. dört günde dokuz milyon görüntülenmeden fazla izlenme sayısına ulaşmıştır. Gece Gölgenin Rahatına Bak videosu son duruma göre dokuz milyonun üzerinde izlenmiştir. En son Mustafa Ceceli ile birlikte seslendirdiği Mühür isimli şarkısı ise kırk milyona yakın izlenme elde etti. Mühür şarkısını büyük bir ihanet haberinin üzerinde dakikalar içinde yazmıştır. Yaşadıklarını besteleriyle dışa vuran Irmak Arıcı yüzü aşkın bestesi vardır ve hepsini de tek bir adama yazmıştır. Hayran olduğu sanatçıların en başında Sezen Aksu yer almaktadır. Rap dünyasından ise yeni jenerasyondan Ezhel ve Norm Ender'ı da beğenerek dinlemektedir. otuz bir Temmuz bin dokuz yüz doksan altı doğumlu olan Irmak Arıcı güncel olarak yirmi üç yaşındadır. bir altmış sekiz boyu bulunan Arıcı elli iki kilogramdır. Çankırı'da hayata gözlerini açmış olup Aslan Burcu'na mensuptur.